Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de efendim Hashimoto çok yaygın ülkemizde, onu açıklamaya çalışacağım. Hashimoto nedir? Hashimoto hastalığı kronik tiroidit dediğimiz tiroid güddesinin, yani şurada bulunan kelebek gibi bir şeyimiz var ya, organımız, onun otoimmün hastalığıdır. Bu neyi gösteriyor? Yine bağışıklık sistemimizin çöktüğünü gösteriyor. Otoimmün hastalık ne demek? Tiroidin otoimmün hastalığı, tiroid e, hücrelerine karşı vücutta, kendi vücudumuzda bir savaşın başlatıldığını gösteriyor. Bu da hakikaten e, Hashimoto dediğimiz çok e, çeşitli evrelerde olan, yani birden yüze kadar sayarsak, bu büyük bir kısmında e, haberimiz sinsi sinsi olmayan, sinsi sinsi gelişen bir hastalıktır. Belirtileri nedir? Genel olarak e, diğer hastalıklarla da, genel durumla da karıştırılsa da işte efendim halsizlik, işte efendim uykusuzluk, adet bozuklukları, kilo alma, kilo verememe, ne yaparsak yapalım, huzursuzluk, şişmanlık, iştahsızlık. Bütün bunlar e, hakikaten tiroidin otoimmün hastalığı dediğimiz Hashimoto hastalığını gösteriyor. Hashimoto'da e, bütün e, tetkikler yapıldığı zaman tiroid hormonları, e, işte tiroid uyarıcı hormonlar normal çıkabilir. Ama tiroide karşı meydana gelen antikorlar, ki anti-T P O diyoruz, anti-T G hormonların yüksek olduğunu gösteriyor. Yüksek olduğu zaman Hashimoto var diyoruz. E, ileri devrelerde Hashimoto'da e, tiroid bezimizde e, nodüller oluşabilir. E, tiroid ileri devrelerde ağır geçirdiğimiz zaman otoimmün hastalığı büyüyebilir, genişleyebilir. Ama bunu ameliyatla almak gerekir mi? Ameliyatla almak gerekmez. Bunu önlemek için otoimmün dediğimiz kronik inflamasyon olan vücutta genel olarak oluyor. Bunu yavaş yavaş azaltabiliriz. Onun için Hashimoto'yu bunu anlatmak, açıklamak istiyorum. Burada Hashimoto'da hakikaten e, başlatan önemlerden biri de vücudumuza giren kimyasal toksinler. Yine kimyasal toksinlere geldik efendim. Bilhassa en çok gördüğümüzde tabii ki evde kullandığımız, hanımların bolca kullandığı çamaşır suları, deterjanlar, efendime söyleyeyim bulaşık deterjanları, işte efendim e, kullanılan kokular vesaire. Bunların içinde bulunan Bromür, klorür ve florür. Ki diş macununda da florür var biliyorsunuz. Bunları halojen ailesi diyoruz. Bu, oh, bu halojen ailesi vücuda girdiği zaman vücudumuzun bütün hücrelerinin gereksimi olan, bağışıklığımızı güçlendiren, kanseri önleyen iyodun vücutta kullanımını engelliyorlar. İşte en başta bu Hashimoto bu şekilde ortaya çıkmıştır. Hashimoto Japonya'da çıktı. Ne zaman çıktı biliyor musunuz? İşte e, Ağustos ayındayız, geçirdik. Ağustos'ta Hiroşima'ya, Nagasaki'ye atılan bombalardan sonra e, iyot eksikliği meydana geldi ve ondan sonra Hashimoto e, tiroid hastalığı çıktı. O zaman Türkiye'de biz bunu bilmiyorduk. E, biliyorduk da görmüyorduk, pardon. Yani Japonya'da bir hastalık diye okuyorduk. Biz işte altmış senelik ben hekimim, o zaman bunu okuyorduk. Fakat şimdi aynı şekilde zehir kimyasallar, bilhassa demin saydığım deterjanlar. Onun dışında vücudumuza çevresel giren toksinler, havamızda, suyumuzda çevresel giren toksinler ve de tabii ki tarım zehirleri. Yani tarım kimyasalları o kadar çok kullanılıyor ki pestisitler, pestisitler, herbisitler dediğimiz ve de fungisitler dediğimiz olaylar, bunlar aşırı miktarda kullanılıyor. Bütün sebzelerde, bütün meyvelerde oluyor ve bir organik alıyorum desek dahi çok dikkatli olacağız. Çünkü havaya da karışmış oldukları için yağmur yağdığı zaman bunlar bu şekilde ıslanıp bunlar hakikaten çoğalıyor. İşte onun için efendim çok meyve yemeyin diyoruz. İkinci sebep de Hashimoto'yu başlatan en önemli sebeplerden biri de e, vücutta, daha doğrusu otoimmün hastalığı başlatan en önemli e, sebeplerden biri de kullandığımız modern buğdayda bulunan gluten ve gliadin. Gliadinin yirmi üç bin türü var ve gliadin hala yirmi üç bin türünü tespit edecek, saptayacak teknoloji yok elimizde. Onun için ekmekten uzak durun diyoruz. Bilhassa modern buğday ekmeğinden uzak diyor, durun diyoruz. Zaten gliadin ve gluten entoleransı veya hassasiyeti başlamışsa en ufak dozda bile normal dahi yesek, işte siyez buğdayı diye bana soruyorlar. Onda da var. Her şeyde gluten var. Onları yesek dahi bu vücutta bir reaksiyon başlatıyor. Yani otoimmün tiroid hastalığını başlatıyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar e, işlenmiş unlardan, yani makarnalardan, yani e, her türlü işlem görmüş o, o şey, tahıllardan mümkün olduğu kadar uzak durmamız lazım eğer Hashimoto'muz varsa. Bu nedenle geçer mi? Geçer. Nasıl geçer? E, Hashimoto Bunun en önemli sebeplerinden biri de bir söyledim. İyot, kanda iyot eksikliğidir. Kanda ve idrarda o yükselecek. İyot yükselecek. Lugol solüsyonu alınacak. Onu hekimler ve verebilir nasıl alınacağını. Lugol solüsyonu yüzde beş iyot solüsyonudur. Alınacak. Ayrıca e, tiroid için selenyum çok önemli ve bütün mineraller tümüyle alınması gerekiyor. Tiroidin bu otoimmün hastalığını ve vücuttaki kronik inflamasyonu önlemek için tabii kristal kaya tuzu da çok önemli. Vücudun asiditesinden kurtulmamız lazım. Asit vücutlarda daha çok gözüküyor. Alkali olması lazım. Alkali değerimiz yedi yedi buçuk olması lazım. Bunun için de biliyorsunuz İngiliz karbonatlı su öneriyorum efendim. Ee, onun için hepinize sağlık diliyorum. O zaman bir şeyle bitirelim. Derdim çoktur, hangisine yanayım? Derdim çoktur, hangisine yanayım? Tazelendi yine yürek yaresi. Ben bu derde nereden çare bulayım? Meğer Karatay'dan gelsin çaresi. Efendim, efendim canım, efendim, efendim, efendim canım, efendim. İyi günler efendim.